Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bugün size PC sürümü ve mobil sürüm nedir? Bunlar nasıl kullanılır? Onun hakkında biraz bilgi vereceğim. İlk olarak bilgisayar sürümümüzden başlayalım. Bilgisayar sürümümüzü indirmeniz için sitemize giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan arenabotpro.com'a. Burada bot dosyaları yazıyor. Burada da bot dosyaları yazıyor. İkisinden birine tıklayabilirsiniz. İkisi de aynı yere yönlendiriyor zaten. Bilgisayar sürümünü kurmak için bu exe dosyasını indirebilirsiniz. Exe'yi indirirken sıkıntı çıkarsa RAR'ı indirirsiniz. RAR'dan çıkarırsınız. Onun içerisinde yine bu exe dosyası var. Bunu kurarsınız. Bunu indirdiğiniz zaman masa üstünüze şöyle bir dosya gelecek. mcocbot Mobile diye. Bunu açıyorsunuz. İleri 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 diyorsunuz direkt. Zaten otomatikman kurulumu yapıyor. Bekliyoruz kurulumun bitmesini. Ya aşamaları çok basit. Sadece sizin uğraştıracak yer belki cihazınızdaki USB hata ayıklamayı açmak olacak. Onun için de bir Google'da ufak bir arama yaparak cihazınızın modelini yazarsınız. USB hata ayıklama yazarsınız. Bu sadece bilgisayar sürümü için geçerli yalnız. USB hata ayıklama atıyorum. S8, Note S8 USB hata ayıklama nasıl açılır? Bir arama yaptığınız zaman. Şimdi botu kurduk. Masa üstüne sadece bu geldi. Bunu çalıştırıyorsunuz. Bunu çalıştırdığınız zaman bilgisayarınıza ne gerekliyse zaten kendisi otomatikman indiriyor. Driver dosyalarını falan o kendisi zaten botu kurduğunuzda driver dosyaları gelmiş oluyor, doğru. Buradan mcocbot Mobile'e giriyorsunuz. C arenabotPRO mcocbot Mobile'e giriyorsunuz. Burada driver var. Bu driver'daki 3 dosyayı yükleyip bu 4. dosya için cihazınızı bilgisayara bağlayıp USB hata ayıklamasını açmanız gerekli. Açtığınızda burası yeşilse sıkıntı yok. Cihazı görecektir. Çalışacaktır sorunsuz. Ama eğer burası çarpıysa, kırmızı çarpıysa buradan install dersiniz. Kendisi otomatikman yükler zaten. Bunu yükledikten sonra şöyle gerekli dosyalar iniyor şu an. O ne lan, oradan muza dalmış. Ay, muza diyorum. <laughs> Kavuna dalıyor. Kız ne yapıyorsun kız orada sen? Cadolos. Gel bakayım buraya sen. Sen bir gel bakayım buraya gel. Hırsız. Hırsız, kavunumu mu çalıyorsun sen benim? Sen benim kavunumu mu çalıyorsun sen benim? He? Hırsız kızsın. Sen hırsızsın. <laughs> Ne yapıyorsun kavunu? Kavun mu yiyordun sen? Sen kavun mu yiyordun sen? Hadi yürü. Hadi geç şu kenardan kenardan ye o zaman. Yürü. Şimdi bunu çalıştırdık ve masa üstüne gerekli dosyalar geldi. Gelmedi. Daha tam bitmedi mi? Ha, daha tam bitmemiş. Benim gibi böyle panik yapmanıza gerek yok. Direkt buraya geliyor dosya.
Yani programın kısa yolu buraya geliyor.
Bot açılana kadar beklesinler ya.
Önce
Bot kendi de açıyor.
ha botu kendi açıyordu, doğru, pardon. Benim gibi böyle aceleci davranırsanız yanlışa düşersiniz. <laughs> Bekliyorsunuz. Giriş ekranı zaten otomatikman geliyor. O arada siz cihazınızı bağlayabilirsiniz. Cihazınızı bağlamak için bu açılan ekranda burada en yüksek, yani en alttakini seçin. Buradan da 1280'i seçeceksiniz. Bak, başkasını seçerseniz sorun yaşayabilirsiniz. Sonra buradaki bu butona basıyorsunuz. Gördüğünüz üzere cihazımızın burada serial numarası geliyor. 1280'i seçtikten sonra buradan Start Server'a basıyoruz. Cihazımızın ekranı buraya yansımış oluyor. Yani biz burada ne yapmış oluyoruz? Herhangi bir emülatör kullanmamış oluyoruz. Kendi cihazımızı kullandığımız için ban riskimiz yani neredeyse yok kadar az. Öyle söyleyeyim. Ama tabii biz gene de işimizi daha sağlam almak için butonlarımıza basarken random basıyoruz. Random değerlerde basıyoruz. Ve ekstradan botta birkaç özellik var. Şimdi giriş yapacağım. Buradan giriş yaptıktan sonra buradaki ayarlar size sıfır olarak gelecek. Bunda hangi hesap vardı? Şu an tam hatırlamıyorum ama ben garanti olsun diye oyuncunun sınavlarını seçeceğim. Siz buradan şampiyon 1, şampiyon 2 istediğiniz arenayı seçebilirsiniz. Buradan da hero kademe ayarlarını açık seçip buradan 3, 4, 5, 6 yıldız hangisini istiyorsanız, isterseniz hepsini seçin, isterseniz hiçbirini seçmeyin, bırakın bu şekilde. Açık demezseniz kendisi otomatik olarak hepsini oynayacaktır. Tüm herolarınızı oynayacaktır. Ama iki arena oynamak isterseniz buradan şampiyon 1, buradan şampiyon 2 dersiniz. Buradan da hero kademeyi açık yapıp ilk şampiyon 1 arenasında 4 yıldız, şampiyon 2 arenasında 5 ve 6 yıldız derseniz bu şekilde kendisi otomatik olarak yıldız seçimini yapacaktır. Ondan sonraki ayarlarınıza geçeceksiniz. Kristal toplama aktif istiyorsanız, günlük 4 saatlik veya 12 saatlik kristalleri toplasın istiyorsanız bunu da seçiyorsunuz. İttifak yardımlarını oyun başında ittifaktaki arkadaşlarınıza yardım etsin istiyorsanız buradan da yardım aktif edebilirsiniz. Sınıf üstünlüğünü ayarlamasını istiyorsanız onu da seçebilirsiniz. Buradan da dövüş modunu karışık seçerseniz daha güvenli olur. Ama burada herhangi bir beğendiğiniz bir dövüş modu olursa onunla da oynatabilirsiniz ama karışık seçmenizi tavsiye ediyorum. Buradan da birinci arenayı ben Hero bitene kadar oyna dediğim için burada ilk arenama Hero bitene kadar oynayacak. İkinci arenama da kazanma sayısına göre dediğim için burayı sıfır bırakmamam lazım. Sıfır bırakırsam ikinci arenaya geçmez. Geçse bile sürekli oyundan atar sizi. Hatta bu şekilde başlattıracağını sanmıyorum. Bot size bu şekilde uyarı verir. Aynen. İkinci maça kaç maç kazanmasını istiyorsanız onu giriyorsunuz. Ama yok ben iki arena oynamak istemiyorum diyorsanız da buradan seçe bırakırsınız bunu. Tek arena olarak oynatabilirsiniz. Buradan da ekstra ayarlara girip Önemli olan yer bu da hesabınızın güvenliği için. Burada bekleme modunu kullanmanız lazım. Buraya mesela küçük bir hesap olduğu için bu ben 45 ile 50 maç arası toplam maç oyna dedikten sonra buraya da 40 ile 60 dakika arası dinlenmeye geç diyorum. Bu 45-50 arası maçı tamamladıktan sonra 40 ile 60 arası bir dakika belirliyor. Ve o süre boyunca beklemeye geçiyor. Hero seçim hızı da cihazınıza göre, eğer cihazınız biraz yavaşsa hero'ları seçerken burada yavaşlatabilirsiniz bunu. Hızlı atmasını istiyorsanız hızlandırabilirsiniz. Bu hero seçmeyi de birinci sıradaki mi, ikinci sıradakinden mi başlasın onu seçersiniz. Burada da cihazınız bilgisayarınıza bağlı. Siz kendi telefonunuzdan dışarıdayken girdiğinizde beklemesini istediğiniz süreyi seçiyorsunuz. Bağlantı süresini. Manuel rakip seçimi, bu da işte karşınıza gelen rakiplerin birinci mi, ikinci mi, üçüncü sıradakini mi, hangisini seçsin? Hani bu kolay, zor, orta diye yazıyor ya. O bölümde biri mi, iki mi, üçü mü seçsin? Hangisini istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Hiç normal standart halinde oynasın istiyorsanız işaretlemiyorsunuz bile. Sonrasında yapmanız gereken başka bir şey yok. Bunu kenara alıyorsunuz. Oyunumuzu biz şu sıfırdan başlatalım. Buradan başlata basıyorsunuz. Gerisini kendisi zaten otomatikman ayarlıyor. Şurada bir tur daha atsın, size o şekilde göstereyim. Bundan sonra da mobil sürüm için bir ufak bir tanıtım yapacağım. Sen ne yaptın orada? Kavunları bitirdin, bitirdin. Bitirdin kavunları. Ben ne yiyeceğim? Ben ne yiyeceğim? He? He? Dudağınım. Dudağınım. Ne yaptın sen? Ne yaptın kavunları? Çıp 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 çıp. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz, o zararlı değil. Zararlı değil o, bir şey olmaz. Çip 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 yok mu hani? Gördüğünüz üzere kendisi zaten burada otomatikman devam ediyor. Kristal topla dedik. Kristalleri topluyor. Oh. Uzun. Uzun. Ne oldu? Kızdın mı sen? Kızdın mı sen? Kızdın mı bana? Diğer kristalimiz de varmış. Onu da topladı. <coughs> Yavaş yavaş yavaş. Çatlak kız. Tamam yeter o kadar kavun hadi. Naş. Çoğu da zararlı tabii. Şimdi ittifak yardımı yap da demiştik. Bakalım ittifak yardımına. Girdi mi lan ittifak yardımına? Girmedi sanırım. Ha, işaretlemedik. Orayı biz işaretlemedik. İşaretlemedik. Ondan dolayı girmedi. Alo. Burada da oyuncu sınavlarını seç dediğimiz için, bana niye çakmağı geri veriyorsam, oyuncunun sınavlarını seç dediğimiz için, ya biz şampiyon 1 seçtik. Bizde şampiyon 1 olmadığı için giremiyor tabii ki. Buradan oyuncunun sınavlarını seçiyoruz. Hatta madem başa aldık, şu ittifak yardımını da gösterelim. Şöyle baştan başlatalım. Ne yapıyor o orada?
İlaç.
Ha?
İlaç.
Yaramaz.
Geliyor önce kristal var mı tekrar kontrol yapıyor. Kristal yoksa ittifak yardımına geliyor. İttifak da burada onarlı şekilde yardımlara basıyor. Abi bu botun size tek avantajı rozete çok fazla para vermek yerine bot kullanarak çok daha fazla kredi kazanıyorsunuz. Çok daha fazla arenalardan ödülleri alıyorsunuz. Altın kazanıyorsunuz. O işe yarıyor. Diğer ittifak macerası falan, yani her şey artık gerisi size kalıyor. Yani sizi oyundan soğutan bir uygulama değil sonuçta. Burada da oyuncunun sınavları seçtiğimiz için oyuncunun sınavları seçiliyor. Devam. Böyle bir hata alırsa da kendisi yine hata ekranını kapatıyor. Ha, onu da iyi dedi bak. Burada da oyunda hata olursa yeniden başlatma süresi. Mesela yanlış bir yere girdiği zaman burada siz 15 dakika dediniz ki cihazınız yavaşsa 15 dakikada kalsın. Cihazınız hızlıysa bunu 10 dakikaya falan da düşürebilirsiniz. Bunu 15 dakikaya aldığınız zaman 15 dakika eğer herhangi bir oyunda kapanma olursa ya da yanlış bir yere girme olursa otomatik olarak oyunu yeniden başlatması için. Ya dövüş modu idare eder. Hani 6 yıldız arenalarında size gidip de hero aldıramaz. Onu artık elinizle yani hero'yu almak istiyorsanız sizin de biraz çaba göstermeniz gerekecek. Sadece size rozet kasar, işte ödülleri getirir. Ödülleri alırsınız. Böyle bir turu tam bir tamamlasın bir seriyi. Kaçıncı şeydeydi bu? Çarpandaydı, daha ilk çarpanda mıydı?
Hatırlamıyorum.
Ben de görmedim, dikkat etmedim. Kes! Yaramaz! Geldim benim kabına buradan zaten şip çip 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 çip. <coughs> Yani dövüş modu tatmin edici şekilde aslında. Böyle çok kötü de değil. Ama öyle çok çok iyi de değil. Ya sonuçta Zafer serisi 2'deymiş. Sonuçta bir random olarak oynuyor. Aşama ödülleri varsa aşama ödüllerini de topluyor. Toplayamadığını diğer turu topluyor. Toplayabildiğini bu turda toplayıp devam ediyor. İnat etti, hepsini toplayacak gibi.
O dediğim, ha biz burada aşama yıldız seçtik değil mi? 4 yıldız seçtik mesela. O gidiyor ilk başta 4 yıldızı seçiyor. 4 yıldız da bu hesapta olmadığı için şimdi bize hero bitti uyarısı verecek. Şuraya gelecek şimdi. Hero bitti, 5 dakika mola. Hero biterse de tek arena oynatıyorsanız ikinci arenada seçmediğimiz için 5 dakika molaya girecek. PC sürümü bu kadar. Dediğim gibi emülatör kullanmıyorsunuz. Sizin cihazınızı buraya yansıtıp bunun üzerinden oynuyorsunuz ve riskiniz, ban riskiniz çok daha az oluyor. Yani neredeyse yok kadar bir şey oluyor aslında. Sonrasında şimdi mobil sürümde hiç bilgisayara gerek duymadan direkt cihaz üzerinde çalışan bir uygulama. Onu da buradan şimdilik bağlantıyı farklı kaydet deyip bilgisayarınıza indirebilir veya cihazınıza da yine aynı şekilde bağlantıyı farklı kaydet gibi bir şeydir büyük ihtimal onda da. Bağlantıyı indir deyip de indirebilirsiniz. Girişimizi yaptıktan sonra buradan ayarlar bölümümüze gidiyoruz. Hangi arenayı oynamak istiyoruz biz? Düşük hesabımız olduğu için şu anda oyuncunun sınavları diyoruz. Hero kademelerinde hepsini seçiyoruz. Maç sayısına göre oynasın istemiyorum. Hero bitene kadar oynasın istiyorum. Onu seçiyorum. İkinci arena seçmeyeceğim. Bu ayarlar için ekstradan kurulum videosu uzun bir şekilde var. Onu izleyebilirsiniz. Bekleme modunu ben kullanmak istiyorum. Bunu 80 maç yeterli bu cihaz için. 20 dakikada dinlenme. Rakip seçme 1'de gelecek. Sınıf üstünlüğü açıkta gelecek. Ben bunu akıllı yapıyorum. İttifak yardımları kapalı gelecek. 5 yapıyorum. Kristal toplama kapalı gelecek. Açık yapıyorum. Buradan şu anda ittifakta yardım olacağını sanmıyorum. O yüzden onu kapatıyorum. Sadece kristali de az önce topladım. Onu da kapatıyorum. Rakip seçme. Bunlar ayarlı. Buradaki ayarlarım ayarlı olarak geliyor. Yeniden başlatma süresi bu cihaz için 10 dakika yeterli. Cihaz hızlı bir cihaz. Hero seçim hızı bu cihaz için biraz hızlı olduğu için bunu 2'ye alıyorum. Yardımlara basma hızını da 2'ye alıyorum. Hikaye modu şu an kapalı. Oyunu başlat dedim ve geriye geldim. Başlat dediğimde burada bana diyor ki eksik erişim izni. Buradan hemen gidiyorum. Ne istiyor benden? Buradan ArenabotPro kapalı diyor. Bunu açmamı istiyor. Açıyorum. Geri geliyorum. Başlat diyorum. Bir izin daha isteyecek. O izine de geliyorum. Burada erişebilirlik izni. Bu cihazda yüklü servisler bölümünde. Yüklü servisler bölümünden arenabotPro'yu buluyorum. Bunu da açıyorum. İzin ver diyorum. Aç diyorum. Bu bildirim geldi. Bildirim gelmezse o da yine kurulum videosunda detaylı bir şekilde var. Ben burada sadece tanıtım amaçlı bu videoyu çekiyorum şimdilik. O yüzden çok çok detaya girmiyorum. Detaylar için videonun altında linkleri bırakacağım. Kanalda da yine var. Ayarlarımı yaptıktan sonra buradan başlata basıyorum.
İlkinde başlamazsa ikincisinde basıp başlatabilirsiniz. Bunu hani fazla kaymasın diye bilerekten şey koydum. Yani iki kere basmanız gerekebiliyor bazen. Hani direkt bastığınızda algılamıyor. Böyle hızlıca iki kere bastığınız zaman direkt algılar zaten. Kendisi otomatik olarak arenaya giriyor ve oynamaya başlıyor. Ya burada da hani %100 doğruluk payı olmaz ama yine de karşı rakibe göre ayarlamaya çalışır. Yani her zaman her cihazda %100 kesin burayı ayarlayacak diye bir şey yok. Onu da belirteyim çünkü piyasada çok fazla cihaz var. O yüzden o ayarlar biraz sıkıntı yarattı. Yani zamanla hani belki düzeltilir ama telefonlarda genellikle ayarlıyor ama uzun bu 6.2 6.7 inç ekranlarda genelde ayarlıyor. Dövüş modu gördüğünüz gibi tatmin edicidir aslında ama mobil sürümde de öyle aman aman dövüşsün diye bir şey beklemek zaten olmaz. Çünkü bu bot yani random olarak dövüşüyor. Sürekli aynı yerlere basmıyor. Sürekli aynı hareketleri yapmıyor. Yani Zafer serisi 3 oyuncunun sınavı gene iyi iyi gidiyor şu an. Şimdi bu ekranları ilk başta tanıdığı için ileride bu sıradaki dövüşe, hero seçmeye falan daha hızlı girecek. Daha daha hızlı işlem yapacak o ekranlarda. <coughs> Öyle. Buralarda mecbur bekliyoruz. Ya siteden herhangi bir paket aldığınız zaman, aylık veya 3 aylık aldığınız zaman isterseniz bilgisayarınızda kullanabileceksiniz. Aynı kullanıcı adı, e-mail ve şifreyle. İsterseniz mobilde kullanabileceksiniz. Öyle bir avantajınız olacak. Yani PC sürümü, bilgisayarınız varsa PC sürümü daha az riskli diyebilirim aslında. Ya çünkü bir telefonumuza herhangi bir uygulama yüklemiyoruz onda. O biraz daha avantajlı oluyor bizim için. Ban yeme konusunda. Çünkü hani bunu kullanırsanız %100 ban yemezsiniz diyebilecek kimse yok şu an. Yani kabamı zaten biliyorsunuz, yapacağınız en ufak şeylerde affetmiyorlar.
Ama şu ana kadar yani hatta geçen bir ban dalgası geçti. Ban olayı oldu. O zaman bile hani kaç kişi arasından, yani yüzlerce kişi arasından sadece 5 kişi ya da 6 kişi ban yedi. Onlar da zaten mail attıktan sonra onların hesaplarında da şey yaptılar. Geri dönüş yaptılar. Hesaplarının süresini azalttılar. Ban süresini kimisine. Yani adam daha önce hiç ban yememiş. Ban yememiş adama durduk yere süresiz ban attılar. Onları kaldırdılar, düzelttiler. Çünkü onların ban sistemi biraz sıkıntılı çalışıyor. Düzgün çalışmıyor. O yüzden sürekli açık bırakmıyorlar zaten. Ara ara böyle bir ban sistemini açıyorlar. Gördüğünüz üzere sistem bu şekilde çalışıyor. Bu 6.7 ya da 6.8. Ha bu pardon, bu tablet. Bu 10 inç bir tablet. Aşağıda bir tane Huawei'miz var. Hemen Huawei'de de bunu açalım, gösterelim. Ya bu cihaz biraz yavaş olduğu için sıkıntı çıkartabiliyor. O yüzden herkes şu an ücretsiz deneyebilecek. Şu bir hafta 10 gün falan bir ücretsiz deneyebilecek. O kullanıcı giriş bilgilerinizi Discord'umuza gelip Discord'umuzdan alabileceksiniz. Bunda Huawei ve Xiaomi kullanıyorsanız muhakkak bu erişebilirlik iznini her açtığınızda kapatıp açmanız lazım. Erişebilirlik kapatalım. Geri açalım. Buradan bunu başlatalım. Başka hangi cihazımız var aşağıda? Bir tane de hangisi? Oo, bu illet. Bunu da bir açalım. Hani tek cihaz üzerinden değil de çoklu cihaz üzerinden göstereyim size çalışma şeklini. Yani herhangi bir problem yok çalışmasında zaten. Hayır, teşekkürler. Başlat. Bunda da ne olur ne olmaz erişebilirlik iznini bir kapatıp açıyoruz. Bunda nerede? Burada erişebilirlik hizmet yazıyor. Bunu da kapatıp açıyoruz. Bunu da kenara alıyoruz. Başlatıyoruz. Ya bu ekranlarda şuralarda kullanmanız daha iyi. Çünkü buton biraz büyük gözüküyor bu cihazlarda. Ama 10 inç ekranlarda daha küçük gözüküyor. O yüzden hani fazla küçültemedim bunu. Yoksa büyük ekranlı cihazlarda problem yaratacak. Onu da tam gidip kristalini oraya koyduysak tabii. Onu oradan çekelim. Ayağım uyuştu. Şimdi ekranı biraz şöyle küçültelim.
Burada bir 10 inç cihazımız var. Burada 5 inç, 5,5 inç filan bir cihazımız var. Bu da yine aynı civarda bir şey olması lazım. 5 inçlerde falan. Bir cihaz daha vardı. O cihaz nerede? Onu söktüm mü ben? Şu mu? Bakayım mı? Bu değil. Bu mu? Bu da değil. Benim telefon niye görünmüyor şu an? Ha, o normal şarja takmışım onu. Onu o yüzden görmüyor şu anda. Bunların ikisi biraz ağır cihazlar olduğu için biraz yavaş çalışabilir. Ama problem çıkartmazlar. Biraz çalıştıktan sonra zaten çalışma hızları da artacaktır. Şimdi Discord grubumuzun linkini videoda bırakacağım. Discord grubumuza gelip oradan giriş bilgilerini alabilirsiniz. Deneyebilirsiniz cihazınızda siz de. Ya şu bir hafta 10 gün kadar falan denemeye açık olacak. Mobil sürümde, PC sürümde deneyebilirsiniz hangisini isterseniz. Üstteki arenaya tutturamadı ilkinde. Şimdi bir daha deneyecek. Gördüğünüz üzere zaten tablet şu an bayağı hızlı çalışmaya başladı artık. Ekranı tanıdığı için. Çok mu yaptın lan? Hadi. Mahsus mu yaptın? Yakacaksın mı bizi? Şerefsiz. Tuzak kurmuş bana. O ateşe rağmen yanmadı. Yine yanmadı. Delik mi var lan bu sigarada? İlk turları biraz yavaş gördüğünüz gibi. O yüzden hani panik yapmayın yüklediğinizde. Sonrasında solda gördüğünüz gibi hızlı hızlı geçecektir. Şu an kontrol sağlıyor. O teknoyu oraya atarsa işe yaramaz ama yapacak bir şey yok. Altta da üstte de tekno olduğu için ortayı es geçti. Mobil sürümde bu şekilde. Kurulum ve cihazınızla ilgili neler yapacağınız, onlar ayrı ayrı videoladık. Ayrı ayrı anlattık. Onun için de Uğur arkadaşıma teşekkür ediyorum. Merhaba. <laughs> Sarı. Ne yapıyorsun kız? Gel buraya. Böcekler nerede? Minnak böcekler. Gel. Kim o? Alex al. Al. Gel lan buraya. Push.
Yani gördüğünüz üzere biraz çalıştıktan sonra artık daha da hızlı çalışmaya başlıyor cihazlar. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.